Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmadı. Altın lale. Yumuşak başlık sen kim dedi? Uysal koyun, Kesilir belki fakat, çekmeye gelmez boy. Kanayan bir yara gördün mü? Yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmada geç git, diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar, kaldırırım. Zalimin hasbiyim ama, severim mazlumu irticanın şu sizin dehçede manası bu mu?